Seni çok seviyorum.
Umutsuz aşk.
Siz neden buradasınız?
Sarı lale. Ömrümün anlamı bir çiçeğe sığmış. Leyla, senin için. Aydan, artık üçümüzün konuşma vakti geldi.
Osman Bey, hiçbir şey anlamıyorum. Siz neden buradasınız? Bu çiçekler. Annemi nereden tanıyorsunuz?
Annen. Sana nasıl anlatsam bilmem ki. Aslında bütün bunları sana yıllar önce anlatmam lazımdı. Ama mümkün olmadı. Şimdi zamanı geri getiremeyeceğime göre. Ama artık zamanın da bizlerden bir şeyler çalmasına izin vermeyeceğim.